2024 yılı gökyüzünde bizleri büyüleyecek pek çok olaya sahne olacak. Öyle ki 80 bin yılın ardından gerçekleşecek harika portrelerden güneş tutulmalarına hatta meteor yağmurlarına kadar çok sayıda büyüleyici sahneler görebilmek mümkün. Biz de bu içeriğimizde söz konusu olaylara tanıklık etmek isteyenler için güzel bir liste hazırladık. İlginizi çektiyse izlemeye devam edin. 18 Ocak'ta gökyüzü tutkunları için heyecan verici bir olay yaşanacak. Ay ile Jüpiter'in muhteşem buluşması. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter, akşamın erken saatlerinde parlayan yarım ayın yanında kendini gösterecek. Eğer bu tarihi kaçırırsanız da üzülmeyin çünkü Jüpiter Ay ile 14 Şubat, 13 Mart ve 10 Nisan'da tekrar karşılaşacak. Ay güneşi tamamen kapatarak milyonlarca izleyiciyi büyüleyecek ve bizlere muhteşem bir güneş tutulması yaşatacak. Bu benzersiz olay Meksika'dan Teksas'a kadar uzanan 15 ABD eyaletini ve Doğu Kanada'nın 5 eyaletinden görülebilecek. Tutulma Meksika'nın Pasifik kıyısında 11.07'de başlayacak. Yaklaşık 4 dakika 28 saniye sürecek tutulma harika anlar yaşatacak. 12P Pons Brooks adında dev kuyruklu yıldız 12 Nisan'da dünyanın yakınından geçecek. Everest Dağı'nın tam 3 katı büyüklüğünde olan bu dev kuyruklu yıldız 2023 yılında birden fazla patlamayla da dikkat çekmişti. 12 Nisan'da Jüpiter'in yanından geçmesinin ardından 21 Nisan'da Güneş'e en yakın noktasına ulaşacak. Parlaklık zirvesine çıkarak gözlemlenmesi için harika bir fırsat sunacak. Eta Aquarid meteor yağmuru Mayıs ayında bizleri karşılıyor. Hilal şeklini alan ayın 4 Mayıs'ın şafak öncesi saatlerinde yükselmeden önce bu yağmurun gözlemlenebileceği bekleniyor. Güney yarımküredekiler bu olayı rahat rahat izleyebilecekler. Meteor yağmuru bakımından bereketli geçecek 2024 yılında Perseid meteor yağmurunu da 12 ve 13 Ağustos'ta görebileceğiz. Meteorlar kuzey yarımküredeki gözlemciler için kahraman takım yıldızından yayılıyor gibi görüneceği biliniyor. 17 Eylül tarihinde Ay ve Satürn bu yılın son 4 ayında muhteşem bir gökyüzü hizalanması sergileyecek. Bu göz alıcı birleşme bizlere çıplak gözle görülebilen büyüleyici bir manzara sunacak ve 14-15 Ekim, 11 Kasım ve 8 Aralık'ta da bu gösteri tekrarlanacak. Ancak birleşmiş gibi bir görüntü verecek kadar yakın olmayacaklar. Satürn'ün belirgin sarı tonuyla ayın parıltısının renk kontrastı bu gökyüzü çiftini iç içe geçmişler gibi görmemize neden olacak. 2024 yılında Batı Yarımküre yılın ikinci güneş tutulması deneyimine hazır olsun. Tutulma Pasifik Okyanusu'ndan geçecek ve karadan görülebilme şansı birkaç konumla sınırlı olacak. Yerel saatle 14.07'de Paskalya Adası'nda net bir şekilde gözlemlenecek ve tam olarak 6 dakika 23 saniye sürecek. Bu muhteşem görüntüler yeni yılda adım adım bizleri bekliyor olacak. Bu anlara şahit olmak için teleskop ve dürbünlerinizi hazırlamayı unutmayın.